Aşağıdaki şekilde çiçeğin kısımları gösterilmiştir. Buna göre numaralandırılan kısımlardan hangilerinde mayoz bölünme gerçekleşir? Evet, mayoz bölünmenin gerçekleşeceği yerler erkek organın başçık kısmı, yani 2 numarayla gösterilen yer ve dişi organın yumurtalık kısmıdır. Cevap 2 ve 3 olacak. 2 ve 3'ün olduğu C seçeneği sorumuzun doğru cevabı olur. Tohumun çimlenebilmesi için ortamda 1, 2, 3 moleküllerinden hangilerinin bulunması gerekir? Su bulunması lazım, oksijen bulunması lazım. Karbondiokside ihtiyaç yoktur. Cevap 1 ve 2'nin olduğu C seçeneği olacak. Çiçekli bir bitkinin eşeyli üremesi sürecinde 1, 2, 3 olayların gerçekleşme sırası aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir? Evet, bir embriyo kesesinin oluşumu, tozlaşma, döllenme. Şimdi burada oluşabilecek en son kısım döllenmedir. Döllenme 3. sırada olacak. 3. sırada olmayanları ne yaparız? Atarız. Evet, önce embriyo kesesi oluşacak, polenler oluşacak, tozlaşma meydana gelecek ve döllenme meydana gelecek. 1, 2, 3 şeklinde olması lazım sıralama. Cevap A seçeneği olur. Çiçekli bitkilerin eşeyli üremesinde 1, 2, 3 olayların gerçekleşme sırası aşağıdakilerin hangisinde doğru verilmiştir? Generatif çekirdeğin mitozu, polen tüpünün oluşması, triploid çekirdeğin mitozu. Triploid çekirdeğin mitozu en son. Polen tüpünün oluşması ilk sırada ve generatif çekirdeğin mitozu ise ikinci sırada gerçekleşecek. Yani 2 ile başlayıp 2 ile başlamayan seçenekleri atarım. 3 ile bitecek. Buna göre de cevaplara baktığım zaman C seçeneği sorumuzun doğru cevabı olacak.
Bir bitkinin üreme organlarında bulunan yapılar ile ilgili aşağıdaki eşleştirmelerden hangisi yanlıştır? Tohum taslağı ovaryum doğru. Mikrospor ana hücresi anterlerde bulunur, doğru. Megaspor ana hücresi ovaryumda bulunur. Endosperm doku anter demiş, soru işareti koyalım. Embriyo kesesi ovaryumda bulunur. Endosperm dokusu anterde bulunmaz, tohumda bulunacak. Cevap D seçeneği olur. Endosperm doku ile ilgili 1-2-3 açıklamalarından hangileri doğrudur? Kapalı tohumlu bitkilerin tamamının tohum yapısında bulunur. Doğru. Polar hücrelerin sperm çekirdeği ile döllenmesi sonucu oluşur. Doğru. Çimlenme sırasında depoladığı besinleri çenekler embriyoya iletir demiş. Çimlenme sırasında depoladığı besinleri çenekler embriyoya iletir demiş. Evet, bu da doğru. Cevap 1, 2, 3 şeklinde olacak. Yani E seçeneği sorumuzun doğru cevabı. Açık tohumlu bitkilerde 1, 2, 3 olaylarından hangileri görülmez? Tozlaşma görülür. Döllenme görülür. Meyve oluşumu görülmez. Hangisi görülmez? 3 görülmez. Cevap B seçeneği olacak. Aşağıdaki şekilde tohumun yapısı gösterilmiştir. Buna göre numaralandırılan kısımlardan hangilerinin kalıtsal bilgisi birbirinin aynısıdır? Evet, burada kalıtsal bilgi tohum olarak şey olarak baktığımız zaman 3, 4 ve 5. Evet, bu 2N şeklinde olacak ve buranın genetik yapısının, kalıtsal yapısının aynı olduğunu söyleyebiliriz. 3, 4, 5 ile gösterilen cevap E seçeneği sorumuzun doğru cevabı olacak. Tohumun çimlenmesine etki eden X ve Y hormonlarının görevleri aşağıda verilmiştir. Buna göre X ve Y hormonları aşağıdakilerden hangisinde doğru verilmiştir diyor. Tohumun dormansı halinde kalmasını sağlar. Bu absisik asittir. Tohumu çimlenmeye teşvik eder demiş. Çimlenmeye teşvik eden ciberellik asittir. Ya da giberellin hormonu dediğimiz hormon çimlenmeye teşvik eder. Buna göre baktığımız zaman sorumuzun doğru cevabı A seçeneği olacak.
Çiçekli bitkilerin üreme organlarında gerçekleşen 1-2-3 olaylarından hangilerinde homolog kromozomlar birbirinden ayrılır? Evet, zigot embriyo demiş. Mikrospor ana hücresi mikrospor oluşurken burada mayoz bölünme gerçekleşecek. Şurada mitoz bölünme gerçekleşecek. Generatif çekirdek sperm çekirdeğini oluştururken burada mitoz gerçekleşecek. 1 ve 3'ün olduğu seçenekleri ayırdığımız zaman cevap yalnız 2'nin olduğu B seçeneği olacak. Aşağıdaki şekilde polen oluşumu gösterilmiştir. Buna göre 1, 2, 3 açıklamalarından hangileri doğrudur? X ve Y olayları erkek organın başçığında gerçekleşir demiş. Polen ana hücresinden mikrospor, mikrospordan polen oluşumu evet başçıkta gerçekleşir. Üretken ve vejetatif çekirdeklerin kalıtsal bilgisi aynı olmasına rağmen görevleri farklıdır demiş. Yani şimdi üretken ve vejetatif çekirdeklerin kalıtsal bilgisi aynı mı? Aynı, evet. Görevleri farklı mı? Farklı, doğru. Çünkü birisi polen tüpünü oluşturacak, birisi de sperm çekirdeklerini oluşturacak. Polen yapısındaki çekirdekler diploid kromozomludur demiş ki bu yanlış olacak. Mayoz bölünmeyle oluştuğundan dolayı yanlış. 3'ün olduğu seçenekler atılır. 1 ve 2'nin beraber olduğu seçenek C seçeneği sorumuzun doğru cevabı olacak. Tohumun çimlenme gücünü koruyabilmesi için 1, 2, 3 faktörlerinden hangilerine bağlıdır demiş. Endospermdeki besin miktarına bağlı. Endospermdeki besin çeşidine bağlı demiş. Besin çeşidine de bağlı olsun. Tohum kabuğunun kalınlığı evet buna da bağlıdır. Cevap 1, 2, 3 olacak. Yani E seçeneği sorumuzun doğru cevabı olur. Çimlenmekte olan bir tohumda meydana gelen değişimler ile ilgili 1, 2, 3 grafiklerinden hangileri çizilebilir demiş. Tohum kabuğunun kalınlığı zamanla incelir mi? Evet, incelebilir. Endospermdeki besin miktarı çimlenme esnasında azalır, artmaz.
2'nin olduğu seçenekler atılır. Hücre sayısı çimlenme esnasında artar mı? Evet, artar. Cevap 1 ve 3'ün olduğu D seçeneği olacak. Polen yapısında bulunan generatif ve vejetatif çekirdeklerin 1-2-3 özelliklerinden hangileri aynıdır? Vejetatif ve generatif çekirdeklerin nükleotit dizilimi aynıdır. Aktif gen bölgeleri aynı olamaz. DNA'daki nükleotit çeşitleri evet bu da aynıdır. Cevap 1 ve 3 olacak. Yani D seçeneği sorumuzun doğru cevabı olur. Bir buğday tohumunun çimlenip gelişmesine bağlı olarak kuru ağırlıkta meydana gelen değişim aşağıdaki grafikteki gibidir. Buna göre 1-2-3 açıklamalarından hangileri doğrudur? T0, T1 aralığında çevre koşulları çimlenme için uygun değildir. Ağırlık azalmadığı için evet. T0, T3 zaman aralığı boyunca ATP sentezi gerçekleşir. Evet, bu da doğru, gerçekleşir. T2 anından sonra klorofil sentezi gerçekleşir demiş. T2 anından sonra kuru ağırlıkta artış olduğuna göre demek ki klorofil sentezi gerçekleşir olacak. Cevap 1, 2, 3'ün olduğu E seçeneği olur. Kendi kendine tozlaşabilen kapalı tohumlu bir bitkinin yumurta ana hücresinin kromozom formülü büyük B küçük b olduğuna göre bu bitkinin oluşturacağı tohumdaki embriyo ve endosperm dokularının genotipi 1, 2, 3 şeklinde verilenlerden hangisi olabilir demiş. Evet, şimdi buna göre baktığımız zaman eğer yumurta büyük B ise diğer döllenen çekirdeklerde büyük B büyük B'dir. Yani sperm burada küçük b olabilir mi? Olabilir. Yani bu şekilde ise birinci durumumuz söz konusu olabilir. İkiye bakıyorum. İkiye bakıyorum. Eğer yumurta küçük b ise diğer döllenici çekirdeklerde küçük b küçük b'dir. Evet, küçük b küçük b'dir. Yani bu küçük b ile döllendiği zaman küçük b küçük b hepsi küçük b olacak. Yani 2 olamaz diyoruz. 2 buradan kaybetti.
2'nin olduğu seçenekleri atarım. 1'in olmadığı seçenekleri de atarım. 3'e bakıyorum. Evet, 3'e bakıyorum. 3 ile 2 arasında da bir benzerlik var. Eğer büyük B büyük B şekli, yani büyük B şeklinde ise yumurtalar, bu olmaz. Çünkü sperm küçük B olması lazım. Eğer sperm büyük B ise endospermde iki tane küçük B olması lazım. Bu da mümkün değil. O zaman 3 de olamaz diyoruz. Cevap yalnız 1 olacak. Yani A seçeneği sorumuzun doğru cevabı olur.